Şimdi
Öbürlerinde var mı bir şey?
Abi gel.
Şey alabildin mi? Zorlamayın, çayda şeyin altında.
Düşen durumu ne ki? Abi.
Teyze.
Ya şunu el birliğiyle kaldırsak.
Yakup abi dikkat et. Elektrik var mı?
Kaldırdığımız zaman kaldıracağız.
Abi hiçbir bilgimiz yok ya. Arkadaş gelmedi ya.
Ya
Biz kamyon kaldırdık. Ne sakini komutanım ya, sakin ya. Bu el birliğiyle şunu kaldıralım biz ya.
Direkt tutuyor buradan, direkt tutuyor.
Abi direkt tutuyor. Ön taraftan direkt
Direkt tutuyor ya, direkt boşta direkt ta gelmiş oraya.
Ha geldi geldi. İtfaiye mi geldi ne? İtfaiye ya. Hepsi geldi başka.
Altında diyoruz ya.
Allah Allah. Başkan. İki tane hasta
Afat geliyormuş, afat.
Makineyi verin ben
Vur çalıştır.
Çalıştır abi.
Sen al sen zaten. Abi sen burada bekleme. Sen şuraya geç bakalım hadi. Alın alın.
Gel. Gel.
Çocuklar çıkmadı.
İşte onun için ben sana rahatsız ettim. Yoksa ne rahatsız ettim? Hele bir ortalığı karıştır hele. Teller var, millet de iş.
Gel abi ya. Gel abi. Onu hemen götürün de.
Biraz da o tarafa çekebilecek misiniz? Abi bir dakika.
Nerede? Hadi bakalım. Al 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 al.
Abi şey yok, şey yok. Abi
Başa geç.
Gel.
Geçin.
Tamam getirsen Cihat.
Tamam. Cihat buraya birilerini yolla. Bize bir yardım etsinler.
Cihat.
İnşaat bana boyun dur.
Cihat'ı yollayın, ambulans istiyorlar.
Ne?
Cihat'ı ambulansı istiyorlar.
Cihat sen ambulansa bakacaksın.
O büyük.
Tamam. Ha tamam dur.
Şoför sen miydin?
Abi bunu biraz şey yapalım ondan sonra. Sen başını al.
Tamam.
Tamam. Tamam başı bende. Başı bende.
Tamam abi.
Haydi.
Gel hele direkt gel.
Abi lan gel. Sıradan gel. Sıradan.
Biz biraz yukarı kaldıralım hadi.
Lambayı istersen ver bana.
Haydi.
Gel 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 gel. Abu nereye gidecek?
Bir tane daha
Şunu da al. Şunu sen al.
Tamam buraya yollayalım olmazsa abi.
Tamam tamam. Osman abi. Hemşire hanım. Hemşire hanım şu an
Tamam bir dakika.
Benim şeyim var mı abi?
Ambulans var mı?
Tamam.
Nakil var.
Döneyim ben o zaman.
Dönün dönün abi.
Gel gel abi arabanın yanına gel. Çabuk gel abi arabanın yanına. Tamam al. Gel abi gel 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 gel.
Gel başkan gel.
Gel abi gel.
As usta, kolunu yana as, ben duyuyorsun. As as as.
Selim.
Hüseyin Selim.
Yavrum bu tarafa ya.
Ne abicim?
Sürücünün kim olduğunu bilen var mı? Yok. Hiç kimse.
Daha şey değil mi?
Ruhsatı bulduk. Ruhsatı da alıyorum ben inşallah. Özel açalım. Tamam oldu. Tamam oldu.
Geçmiş olsun. Kaza nasıl olmuş?
Sağ olun. Erzurum istikametinden gelip Erzincan istikametine giden bir araç takla attı. Direğe çarpıp takla attı. Biz de Erzincan'dan gelirken ilk müdahaleyi yaptık yani. Yaralıları falan çıkardık ama tabi AFAD'ı, 155'i, polisi aradık, ambulansı gelip de yardımcı olmaları için elimizden geleni yaptık. Ambulans AFAD'da falan geldi. Çıkardılar yaralıları. Ambulans Erzincan'a sevk ettiler. Şu anda da sıkıntı yok zaten.
Nereden geliyordunuz abi siz?
Erzurum'dan geliyorlar.
Nereye gidiyorlardı?
Kavak yoluna Erzincan.
Ha.